İsimlerimize göre cümleler oluşturma etkinliğinde bakalım Ezgi ne yapmış? Evet Ezgi.
Benim adım Ezgi.
Heh.
Ey ruh, buradaysan Zeynep'i gizli gizli izle.
Evet.
Benim adım Ceyda.
Heh.
Canım o gün sıkkındı. Evin penceresinden bakıyordum. Yağmur yağıyordu. Dışarı çıkamazdım, arkadaşsızdım.
Evet. Dilara.
Benim adım Dilara. Dileklerim hep gerçekleşiyor. İsmim Dilara. Leylekleri severim. Ablam benim resim yaptım, onu kaldı.
Evet.
Sepette ne var? Elma var, renkli renkli, pis ama yıkar yerim. İlim Eskişehir, Leylektepe.
Bak son cümlen anlaşılmadı ki.
Aynen.
Güzel oku bir anlaşılsın.
Sepette ne var?
Heh.
Elma var, renkli renkli, pis ama yıkar yerim. İlim Eskişehir, Leylektepe.
Tamam.
Adım Sude. Sude neden suskun acaba?
Ayağa kalkmadan düz bağır biraz sesin çıksın. Heh.
Sude neden suskun? Acaba utandı. Benim.
Evet.
Sude neden suskun? Acaba utandığı için mi? Yoksa durgun olduğu için mi? Ona bir eğlence yapalım mı? Yapalım. Zürafaları severim. Erik yer, su içer. Yamyam olabilirler. Nezaketli hayvanlar. Eşek ile arkadaş olabilirler. Pelikanla da öyle.
Evet.
Benim adım Çiçek.
Adın? Heh. Heh.
Çiçekler açtı ilkbaharda. Çiçekler soldu erkenden gelir kış ayları. Ben Sude.
Bak sonunu duymadım. Son cümleni daha düzgün söyle.
Kış ayları.
Ha, evet.
Benim adım Sude. Sonbahar uyuyordu, doğa elmalarla doldu.
Bu kadar. Sude. Evet.
Benim adım Efe.
Efe.
Efe ile Furkan Enes'i çağırmaya gitti. Öğretmenim benim adım kısa olduğu için bu kadar.
Efe ile Furkan Enes'i çağırmaya gitti.
Furkan Enes'i çağırmaya gitti.
Olur. Evet Furkan.
Benim adım Furkan.
Heh.
Furkan eve uyumaya gitti. Rüyasında kardeşini gördü. Birden arka bahçeye koştu. Ne gördüğünü anlayamadı.
Evet Furkan.
Benim adım Furkan. Okulda. Buraya
Oku oku oku.
Burada anlaşamıyoruz.
Sen yazdığını okuyamıyorsan ben ne yapayım oğlum? Irmak.
Kağıdım yok yazdım.
Ceyda.
Benim de yok yazdım.
İyi.
Anne,
Evet Sena.
benim adım Sena.
Oku oku.
Sardunya elinde nasıl var?
Sardunya elinde nasıl açtı?
Sardunya elinde. He, benim de
Bağır biraz. Ha.
Erkeği Elif elektrikçiye gitti.
Yarın ben sizin gürültünüzden arkadaşınızı duymadım. Evet Arda.
Öğretmen ben yapamadım.
Evet Arda.
Öğretmen ben yapamadım.
Aile arkadaşın arkadaş.
Ben R ile yapamadım.
He?
R ile yapamadım başka da.
Nasıl yapalım? Hiç üretemez mi insan? Evet Hasan.
Benim adım Berat.
Heh.
Ben bugün okula gittim ve geri geldim. Evde
Her şey olup duruyor ya.
Evet Hasan.
Adım Berat. Ben bugün okula gittim ve geri geldim. Evde ödevimi yaptım. Resim yaptım. Arkadaşım geldi, oyun oynadık. Tülay arkadaşıma akşam oldu. Uyuyacağım. Rica etsem gider misin? İyi akşamlar.
Evet.
Benim adım Yunus. Yılan usulca giderken ne yapacağını bilemedi. Uyumaya başladı. Uykusunda sevimli mi sevimli yavruları olduğunu hayal etti.
Evet. Şimdi bunun bir de